Hepinize dışarı ve servite şey yapacağız. Bu ne amına koyayım ya. Neyse bugün birlikte gene sadece bir tane videosunu yaptım. Onda A101 vs BİM'di. BİM tabi böyle döşemişti tabi. BİM vs şok yapacaktım ama vazgeçtim çünkü hani şok nedir amına koyayım? Şok, A101 hepsi dandik marka. BİM biraz daha böyle kalite. BİM daha böyle taşşaklı duruyor. Bu sefer ise BİM vs Migros yapacağız. Çünkü şok yapsak şok gene yarrağı yiyecek. BİM gene çakacak. BİM daha iyi olduğu için BİM'in rakibini arttırdım. Çünkü Migros amına. Migros. Migros. Anladın mı?
Anladın mı?
Yürüme mesafesi 25 dakika. Ananın Migros'u aldıktan sonra BİM'den çekeyim. Ondan sonra gidiyoruz abi. Şimdi gidiyoruz markete. Bye. Oğlum iki tane var normalde, bunda bir tane var. Bak. Bunda iki tane var. Bak bastırıyorum. Bunda bir tane var. <laughs> Aldıktan sonra görüşürüz beyler. Burası şu an Migros. Migros'tan alıyoruz. Menüye bak amına. Arkadaşlar şöyle bir sorun var. Markette hiçbir şey yok. Yani Migros'a özel bunlar var sadece. Migros bitmiş. Yok lan, benim olduğum yer bok gibi amına koyayım. Neyse. Ev. Pardon, BİM'de görüşürüz. Evet, çıktık BİM'den. Oğlum BİM yazısı yok lan. Göremiyorum amına. Hepinize selamünaleyküm sırrı kardeşleri. Çok mu havalı duruyorum ya? Oğlum ne kadar kaslı uşağız biz ha. Burada BİM'inki var. Burada da Migros'unki var. Migros'un poşeti olmadığı için BİM'e koydum. BİM'in. Şimdi başlayalım abi. Neyden başlayalım? Öncelikle kusmamak adına bunları en sona koyacağım. Rus salatası. Bu BİM'inki. Bu da Migros'unki abi bak. Şöyle karşılaştır abi. İlk önce Migros'tan başlayalım yani. Öncelik büyüğün. <laughs> Migros'u da kötüleyeceğim. Çünkü ben BİM'den reklam aldım. <laughs> BİM bana reklam ver, yemin ederim var ya bak. En az 1 milyon TL olması lazım. Çünkü önceki videoda da sizi övüyorum. Burada da övüyorum. Adam olun. Evet tamam. Migros'unkini tadıyoruz abi şimdi.
Migros'un ki aşırı yoğun bir şeker var. Migros'un ki yani. Şimdi Bim'inkini tadıyoruz abi. Bak kusursuz amına koyayım. Kusursuz, kusursuz. Bir de buna bak. Ayak. Yavaşla kaç tane ya. Abi bak. Bim diye demiyorum ama Allah çarpsın Bim'inki daha güzel ya. Şimdi bu diyen de siktirsin gitsin şimdi ya. Bu ne bu, bekle. Ve bu da güzelmiş, dur. Aga yok tamam. Tamam, burada Migros'a hak veriyoruz şimdi, koskoca Migros. Burada ikisine de puan vermek istiyorum. İkisi de güzelmiş ama görüntü olarak Bim önde çünkü bak kusursuz bu yalın ayak amına. Geldik. Burada bir Bim'in kendine özgü Dudi'si var. Burada da Migros'un sade M işte bir şeyler yazıyor, bu var. Kapak olarak Migros'unki daha güzel çünkü baksana şunun etiketini şuraya yapıştırmamışlar bile ama bu daş. Bunları bence en sona saklayalım çünkü bundan dondurma yani. Bunları bir dondurmaya dolaba koyalım bunları. En sona tadacağız bunları. İnşallah midem kalırsa tabii ki. Gofretleri deneyelim. Bim'in gofreti. Burada da Migros'un gofreti var. Kendine özgü gofreti. Gofnutmuş ismi. Bu ne amına koyayım ya? Migros aşırı fazla şeker kullanıyor amına ya. Çok fazla şeker tadı geliyor. Bunda da öyle. Şimdi Bim'inkini tadıyoruz abi. Yok abi ya Bim. Yani Bim bu kadar kaliteli olamaz amına koyayım ya. Bu gofretlerde de Bim aldım. Yani burada Bim alıyor. 2-1 Bim öne geçti. Zor rakip. Abi Migros'unki kusturuyor. Şaka yaptım. Şunlara geçeceğiz. Bu Bim'inki, bu da Migros'unki. Migros'unki biraz daha değil, biraz daha yani biraz daha değil, büyük işte ya. Öf. Karşılaştır abi. Bu benimki, bu sizinki. Şaka yaptım. Dökülüyor amına koyayım ya, dur masa çekmem lazım önüme. Bundan hiç yememiştim ama şu an Bim'inki güzel abi. Şimdi Migros'unki tadıyoruz. Bim'inki idare eder. Güzel Bim'inki yani. Bim'inki güzel. Migros'unkisini ısırıyorsun abi. Bak böyle boşluk ya. Boşluğu ısırırsın sonra ağzına başka bir şey gelir ya. Boşluk ısırıyorum amına koyayım. Burada gene Bim alıyor abi. Gerçekten bu çok güzelmiş. Centro yani. Kentro mudur? Centro mudur? Yarra mıdır? Neyse. Şu an Bim'inki gene daha iyi. Bim 3-1 çakıyor abi böyle Bim. Yani rakip tanımıyor amına. Tak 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 tak. Şimdi Zargana kardeşlerime şöyle bir öneride bulunacağım. Ye. Ne var amına koyayım? Kolumu kemir işte git. Yarrağımı ye git. Şunlardan ye. Ne var ne bulduysan içine almaya çalış tamam mı Zargana kardeşim? Ne varsa böyle löpür löpür ye. Şişko kardeşime geliyorum, yeme. Yeme kardeşim. Hani ben dombikken dedim kendime yemeyeceğim amına. Yersem orospu çocuğum böyle bilgisayarda diye böyle <laughs> diye edit yapıyordum amına koyayım. Sonra akşam o zaman normal yememiyorum. Sabah kalkıyorum normalim. Böyle böyle gideceksiniz. Aç kalacaksınız ama yapacak bir şey yok. Neyse şimdi çiğ köftelere geçelim abi. Çiğ köfteleri merak ediyorum. Çiğ köfte zaten bir ısırık alacağım bırakacağım. Oo!
Migros şaşırtaysın beni ha. Bir de sosuna banalım bakalım. Ananı sikeyim burnuma dedi. <laughs> Güzel. Yemin ederim. Abi niye böyle oluyor bak. Yiyorsun yiyorsun ooo diyorsun. Yuttuktan sonra bir saniye sonra ağzına bir bok tadı geliyor. Tövbe estağfurullah ama. Yani Migros'a ben bir 7 puan vereyim mesela. Kendime 7 puan vereyim. Şimdi BİM'inkine geçelim abi. Daha böyle 43 numara ayak kokuyor gibisi geliyor abi. Burada yani BİM'in amına koymak istiyorum. Yani bu nasıl çiğ köfte? Çiğ köfte sen bir daha yapma. Ya gariban diye yiyorduk ama şimdi Migros'un çiğ köftesi harbi güzel yani. Sona doğru böyle bir kötü tat veriyor ama harbi güzelmiş. BİM yani 3-2 oldu kardeşim. Yani BİM o kadar da kendini övme be abba. Evet şimdi geldik çubuk krakerlere. Baktım Migros'un çubuk krakeri var. Bu BİM'inki, bu da Migros'unki. Şimdi ilk önce bu sefer BİM'den başlayalım. Çünkü sabahtan beri Migros'tan başlıyoruz. Malzeme olarak diyeceksek burada neredeyse baharat yok. BİM'de daha fazla baharat var. Yani BİM'inki daha iyi. Yani bunda tat yok abi. O yüzden şöyle gene BİM'e puan veriyoruz. Kaç kaç oldu hatırlamıyorum. 4-2 oldu herhalde. Burada BİM daha fazla hem. Baksana şunun içine. Dolu dolu. Burada var. Burada var. 2-3 tane. Şöyle bir şey var. Migros'ta şöyle barlar vardı. Bu da BİM'in yani protein şey değil de yani. Öylesine şöyle bir şey işte anladınız siz böyle. Bunlar da bar, onlar da bar, tamam mı ya? Bu BİM'inki ama BİM'inki bu 4 lira, 3 lira bir şey, 3,5 lira. Bunlar 16-17 lira amına koyayım. Bu 32, pardon bu 27 lira falan da 27 lira bak, 27 lira. Migros sen ne yapmaya çalışıyorsun amına koyayım? Yani BİM'inki güzel ama böyle çok fazla fıstık yoğun fıstık şeyi var ya. Migros'unkine geçiyorum yani bayağı taşraklı böyle zenci yarra edasıyla bak bak. Mükemmel amına koyayım ya. Aya fiyat farkı var. Şimdi bir BİM'i ben burada savunuyorum da. Ayrımcılık yapıyorum, ırkçılık yapıyorum da. Ya 3 lira bir şeysin amına koyayım. Bir zahmet güzel olma yani. Burada 27 liralık bir şey var yani. Mükemmel bir 27 lira mıydı? Neydi hatırlamıyorum bazen. Güzel, bayağı güzel bu. O yüzden şu an 4-3 oldu herhalde. Bu da protein barmış. Yani bunu sonradan deneyeceğim. Şimdi burada balık krakerler var. <laughs> Bu Migros'un balık krakeri. Bu da BİM'in balık krakeri. Bu nasıl koku lan? Kokla bir. Abi çok şeker.
Dondurma. Keyif var ya keyif. Dondurma keyif. Onun kokusu. Allah çarpsın onun kokusu. Harbi onun kokusu oğlum. Dondurma tadı. Dondurma kokusu ne arıyor amına koyayım balık krakerde. Neyse Migros'un balık krakerini geç. Yani Migros'ta ananı sikeyim şaka maka bunda harbi <laughs> ayak kokusu geliyor. Bir ara bizim komşu vardı. Arada evlerine gidiyordum amına koyayım. Full ayak kokusuydu amına koyayım. <laughs> Bim tam kıvamında yapıyor böyle. Ne güzel ne çirkin, tam ortası yapıyor. Migros'ta güzel yapacağım diye tadını sikiyor. Şeker koyuyor bilmem ne, ne varsa ayak kokusudur. Dondurma kokusudur. Göt kokusu. <laughs> Her şeyi sokuyor içine. Güzel yapmaya çalışıyor ama içine sıçıyor şimdi, yalan yok. O yüzden Migros'a gene burada puan yok. Bim tam ayarında yaptığı için ona böyle bir 5-3 mü oldu bilmem ne. Bim tam ayarında gidiyor abi. Bu yüzden Bim. Neyse yani şimdi Migros'tan şöyle bir şey var. Donut Cake kendi markası gene. Bunun fiyatı kaçtı? 6 lirayı falandı. Aynı kek türü olduğu için de burada bir Waps var. Bim'in Waps'ı. Bu arada bu çok güzel ama diş kamaştırıyor. İkisini karşılaşacağız. Bu kaç? 4.75 miydi? Hatırlamıyorum tam. Şu an daha fazla, daha pahalı. Hatırlamıyorum. İkisini karşılaşacağız şimdi. Elimin küçüklüğünü biliyorsunuz. Bir de bunun küçüklüğüne bak amına koyayım. Yani olsa ne olur, olmasa ne olur. Git ekmek ye daha iyi. Abi Migros'u ben sevemedim ya. Şikayetçiyim olsa. <laughs> Bim'inkini tadıyoruz abi, Waps'ı. Abi gerçekten çok güzel şimdi amına koyayım. Yalan yok ama. Abi çok güzel bak. İçindeki kek. Buradaki çikolata. BİM farkı açtı gidiyor. BİM yardırmaya gidiyor. Evet, şimdi geldik tatlılara. İlk önce burada BİM'in kazan dibi var, böyle BİM'in kazan dibisi. Burada da Migros'un böyle devasa bir kazan dibisi var. Yani görünüş olarak Migros'unki daha böyle kaliteli, böyle bardakta gibi duruyor. BİM biraz daha böyle tikinde olmamışçasına yapmış. Şimdi ilk önce abi BİM'inkini tadıyoruz tekrardan yani. BİM biraz daha öncülük benim için. Oy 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 oy. Vay vay yavruya gel. Çok güzel lan. Yani BİM'inki 10'da 10, yani o kadar da tadı yok ama 10'da 9. BİM'inki 10'da 9 abi. Şöyle koyalım. Migros'unkini deneyelim. Migros'unki daha güzel gözüküyor. Görünüşü şöyle BİM'in, ay Migros'unki. Abi tadını merak ediyorum. Şu an güzel gözüküyor. Bir bakalım. Yani. Bir de buna bakalım abi.
Tekrardan buna bakalım. <laughs> Migros'a. Abi ikisi de güzel gibi. Bim'inki biraz daha tatsız gibi. Migros'unki biraz daha güzel gibi. Görünüş de güzel bu arada. Yani burada Bim'inki biraz daha soğuk. Biraz daha güzel ama Migros'unkisini uzaktan getirdim. O yüzden biraz daha şey olmuş olabilir. Yani abi ikisini de puan vermek istiyorum şu an. Bim'inki biraz daha cazip geldi soğuk olduğu için ama yani ya ikisi de eşit abi ya. Şu an kaç kaç oldu? 6-4 mü oldu hatırlamıyorum ama ikisi de aynı gibi abicim. Şimdi bunlara geçeceğiz. Az önce bitlerini denedim. Şu an benim midem çok kötü baya. Şimdi bu sütlü çikolatalar. Bu Migros'unki, bu da Bim'inki. Şu an karnım abi. Bim'inkini deniyoruz ilk önce. Şöyle çıkarıyoruz abi. Bim'inki bu. Hiçbir şey iyi gelmiyor şu an bana. Yani şimdi Migros'unkisine geçiyoruz abi. Abi Migros'un yani görüntü kötü, şuna bak. Sütlü çikolata da amına, sütlü çikolatalı. Burada görünüş simsiyah. Burada amına koyayım. Yani ne bileyim şimdi bir şey de diyecektim de. Migros siktir olup gider misin? Migros şuraya, kapı şurada, gider misin? Yani bu kadar kötü sütlü çikolata olamaz. Bim'in şeyi daha güzel. Bim'in sütlü çikolatası daha güzel yani paket olarak şöyle. O yüzden Bim'e bir puan daha veriyorum. 7-4 mü oldu hatırlamıyorum. Son olarak galiba yok yok daha Rus salatası var. Dondurma da var. Sıçtık. Amına koyduklarım ikisine de kaşık koymamışlar ya. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Elimle mi yiyeceğim Araplar? Ben bunları yersem yemin ederim yani bilmiyorum. Belki akşam tadar videosunu çekerim çünkü harbi yiyemem. Şimdi burada şeyleri karşılaştıracağız. Kuru yemişleri karşılaştıracağız. Bu Bim'in kuru yemişleri, bu da Migros'unki. Migros'unki biraz daha taşaklı duruyor yani. Bu biraz daha normal şey işte. İlk önce gene Migros'tan alalım. Yani normal kuru yemiş işte amına. Migros'unki normal kuru yemiş. Bim'inkine bakacağız. Bak tekte açıldı bak. Açtığım gibi açıldı. Orada bıçakla uğraşıyoruz amına. Bim'inkisinde kaju var, bilmem ceviz var. Yani abi ikisi de aynı ama şu an Migros'unkisi biraz daha cazip geldi abi. Ama boyuta göre ikisi de 200 gram ama Bim'inki daha büyük duruyor zaten, belli oluyor. Ama Migros'unkini ben daha çok beğendim abi. O yüzden Migros'a bir puan daha verin abicim. Burada fırın sütlaçla ananı sikeyim. Senin ben ananı Migros'tan fırın sütlaç alacağıma iki tane kazandibi almışım amına koyayım. Bu da kazandibi, bu da kazandibi amına bak. Ey gidi Neyse biz fırın sütlaç tadalım abi. Oo! Tarihi geçmiş. Neyse bir şey olmaz. Yani fazla yorum yapmak istemiyorum ben Migros'a. Şu an buna ben fazla yorum yapmak istemiyorum. Yaparsam dava yerim. <laughs> Migros gene bir sikimleri beceremiyor. Yani Bim'inki daha güzel geliyor abi. Daha güzel ya. Harbi ağza daha güzel geliyor şimdi. Ayrımcılık yapmıyorum ama ayrımcılık yapsam Migros'a bir tane puan vermem amına. Ama Bim'inki böyle daha güzel böyle yeniyor ya. Anladın mı? Böyle daha hani böyle ah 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 ne yersin ama bunu böyle yersin amına. Böyle yersin ya. Ya Migros'unki o kadar da güzel değil. Kaç kaç oldu? Ben daha kestim yani. Daha Migros Bim zaten yardırıyor gidiyor. Burada Bim'deki Barella var. Burada ise bu ülke bu arada, marka bu. Migros'la alakası yok yani. Kanki diye bir şey varmış. Kanki gofret gülüyor burada yarrak kürek. Sikeceğim anasından sonra. Muzlu gofret. Vallahi bir demiş değil ha, ölüyorum. Böyle yoğun bir şeker kokusu almadım daha. Sıçtım amına koyayım ha. Abi o kadar yoğun şeker ki yani ben bunu yemem amına. Yok bırak. Bunu da yemem amına. Geç. İkisine de puan ya. İkisinden de birer puan al amına koyayım. Neyse arkadaşlar video bu kadar yani daha dayanamıyorum. Harbi şunları da tadacağım, dondurma da tadacağım, tadamıyorum yani. Daha yer var ama çok fazla abidik gubidik şey aldım yani. Gökkuşağı gibi sıcak. <laughs> Şaka yaptım. Neyse bir sıra abone olup like unutmayın. Yani kazanan BİM. Migros gene bir sikimleri ama çiğ köftesini beğendim. Yalan yok, çiğ köftesini beğendim. Tatlarını beğenmedim. Tatlılarını. Gofretleri böyle dandikisi bir şey böyle. Gofnutu yarrağım gibi falan işte. Yani neyse abone olmayı unutmayın, like unutmayın. Bitti, ben daha tükendim. Güle güle bay bay. Neyse biraz daha kajıyım. Şu etrafı göstermek istiyorum. Yani BİM rakip tanımıyor. BİM'de CarrefourSA yapsam CarrefourSA'yla böyle böyle geçecek. CarrefourSA ne amına.